Evet, hoş geldiniz hocam video köşenize.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Başkanlığa adaylığınızı koyacak mısınız? Öncelikle onu söyleyeyim.
Ee, çok ani bir soru oldu. Ee, gerçi hemen hızlı cevaplayayım. Ee, bu dönem Allah izin verirse e, görevimizi zamanında bırakıp sonra bayrağı taşıyacak yeni bir arkadaşa teslim etmeyi düşünüyorum. Yani aday olmayı düşünmüyorum. Ee, görev süresi, süremizce de elimizden geleni yaptık. İnşallah takdir bulmuştur. Ee, engelli e, camiası için işte farkındalık oluşturmak, eksiklerin tamamlanması için bir takım katkılarda bulunmak için e, yine aday olmasak da camianın içerisinde gayrette bulunacağız.
O zaman gelelim, son projeden bahsedelim birazcık. Bu engellilere yönelik kartlı sistem. Onu açar mısınız lütfen?
Şimdi şöyle aslında açalım. Belli bir model var önümüzde. Edirne model dediğimiz Edirne Belediyesi'nin yaptığı bir sistem var. Birçok büyük şehirde de olan kartlı sistem dediğimiz bu kent kartı şeklinde. İşte otobüslerde, özel halk otobüslerinde, işte dolmuşlarda olan efendim işte kart okuma sistemiyle işte herkes nakit para vermeden kart okutarak e, bu işini görüyor. Bunun yanında tabii ki engelli grubu dediğimiz, ya bunun içinde yaşlılar da var, efendim yetişkin grup da var, işte çocuklarla alakalı durumlar da var. Onların da ücretsiz taşınmasıyla alakalı kart çıkartılıyor. E, bunun ödemesiyle alakalı da belediye e, sübvansiyon yapıyor ve burada da engellinin hizmete ulaşımı, yani ulaşım hizmetiyle alakalı problem yaşamaması için bir altyapı oluşturulmuş oluyor. Şöyle katkıda bulunmak adına aslında önceki seçimden önce bir dosya sunumu yaptık Kent Konseyi üzerinden Yalova Belediyesi'ne. Ama tabii bununla alakalı bir o zaman seçim öncesi bir hengame de vardı. Belki o yoğunluğa veriyorum ama hala bir çalışma yapılmadı. Bir beklenti var bu noktada. Çünkü engelli bireyler özellikle Yalova'da dolmuş çoğunluğunun fazlaca olduğu, efendim özel halk, halk otobüsünün az olduğu ortamlarda işte ulaşımda işte ücret verecekti, vermeyecekti, efendim ücretsizdi değildi vesaire konularında mağduriyet yaşıyorlar. Bu sefer birebir kişiler muhatap olmak zorunda kalıyor ve tatsız konularda bazen kamuoyuna yansıyor, siz de haberlerinize yansıtıyorsunuz. Bazen de yansımıyor bunlar. Hani ama burada çekilen bir sıkıntı var. Bunu bir sisteme oturtulması lazım. İki aşamada, yani iki konu başlığı altında alacak olursak, bir, engelli bu hizmete ulaşmada sorun yaşıyor. Yani engelli ulaşımını ücretsiz bir şekilde sürdürebilmelidir. Bunu da sistemli bir şekilde yapacaksak da bir kartlı sistem üzerinden, kart okuyuculu sistem üzerinden yapmak gerekmektedir. Devlet açısından olan kısmına bakıldığı zaman da kayıt dışı olmaması adına, yani burada herkesin gelirinin tam beyan edilmesi adına da devletin de vergi kaybını da azaltacak bir uygulama olacaktır. Bu manada biz talebimiz, kamuoyu adına konuşalım, engelli meclisi adına konuşalım. Bu meclisteki En küçük engelli bebeği olandan yaşlı engellisi olana kadar hepsi ulaşımla alakalı, toplu ulaşımla alakalı özellikle bu sıkıntıyı çekmektedir.
Eğer bu onaylanırsa nasıl bir süreç bekliyor insanları?
Eğer böyle bir çalışma yapılırsa öncelikle şu bir süre verilecek bununla alakalı. Servisçilerle alakalı, özellikle dolmuş ve işte özel halk otobüsleriyle alakalı dönüşümle. Bunların işte biliyorsunuz ihale süreçleri var, işte cihazlar seçilecek vesaire. Sonra da işte bu kartların işte satış noktaları vesaire olacak normal vatandaş için. Engelli vatandaş için de belli şartlarda belediyeden bu indirimli ücretsiz kart dediğimiz kartları temin etmek için işte şartlar beyan edilecek, ilan edilecek. İşte nedir bunların sağlık raporları, efendim işte ikametgah bilgileri vesaire, kimlik bilgileri diye. Ve ekleriyle beraber belediyeye başvuru yapacaklar ve bu ücretsiz kartlarını alacaklar. Böylece suistimale de açık olmayacak. Çünkü hani kimse başkasının adına bir kart alacak duruma geçemez. Çünkü kişiye tanımlı olacak yani o. Hani gerekirse orada şöyle bir hak da verilebilir. Ee, bunun yapılan yerler var. Kimlik beyanı isteyebiliyor şoför. Yani orada kart okundu, işte şahsın adı orada çıkıp işte kimlikle aynı kişi mi diye. Çünkü başkası başkasının kartını kullanmasın diye. Ama zaten gözle görülür bir engel durumu da olacak yani hani farklı şekillerde.
Yani daha sonra da işte minibüs okutulan kısım belediyeden tahsis edilecek.
Evet, belediye bu noktada belli bir oranda, ya bunun matematiği de aslında zor değil. Yani e, bugün e, sağlık sistemimizde, sosyal hizmetlerin sisteminde e, Yalova genelinde e, kaç tane engelli olduğu, e, efendim bunların ortalama seviyelerine göre hangi engel gruplarında olduğu az çok bellidir. E, buna işte bir standart sapma hesabıyla bir sübvansiyon rakam belirleyecekler. Yani yüzdelik manasında. Ha, aşan kısmı olursa o yıl örnek veriyorum, İşte bin kişilik bir engelli grubu için sübvansiyon miktarı işte ayarladı diyelim belediye ama o yıl için işte bin olmadı bin iki yüz oldu. Ek ödenek çıkartarak bunu çözebilir. E, mesele burada şeyin olması, yani hani bir değer koyulması. Bu koyulduğu zaman onun arttırılması, azaltılması ilgililer tarafından yapılabilecek bir şey ama artık buna kalıcı bir çözüm koyulması, hangi belediye gelirse gelsin, hangi siyasi irade gelirse gelsin yürüyecek bir sistemin kurulması önemlidir bu noktada. Bizim talebimiz bu yönde.
Yani aslında İstanbul'da baktığımızda belediyeye ait otobüsler, İ E T T'ye ait otobüsler var. Burada minibüs hattı var. Zaten belediyelerin çoğunun kendine tahsis bir aracı yok.
Hı hı.
Otobüs sistemi ne yazık ki şehir arasında gelişememiş.
Evet.
Bu zaten birçok vatandaşın problemi. Engeller için, engeller için ekstra problem.
Hı hı.
Zaten gözle görülür şekilde baktığımızda var olan minibüs hatlarında engellilere yönelik bir erişebilirlik yok. Yalova bu konuda, Yalova bu konuda çok geriye gidiyor.
Bu apayrı bir konu.
Bir de benim sizden şey merak ediyorum.